Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün Granny Chapter iki'de arkadaşlar, nasip olursa arkadaşlar tekneyle kaçıyoruz arkadaşlar. Haydi oyuna başlayalım ve oyun nasıl olacağını görelim. Başladı arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar oyun nasıl? C yani nasıl? Ceyran mıydı? Deviran mıydı? Öyle bir kelime vardı. Tam kelimeyi yani yani işte, işte nasıl olacağını görelim arkadaşlar. Bakalım. Nasıl oyunun ilerleyeceğini görelim arkadaşlar. Bakalım. Devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar elemanımız çok sağlam ve güzel bir şekilde uyanıyor. Ve devam ediyor oyuna. Bizim elemanımız vazgeçmez. Çünkü bizim elemanımız bizim kontrolümüzde. Bakalım arkadaşlar, bugün tekneyle kaçacağız. There you are. Arkadaşlar bu arada Granny piyano çalıyormuş. Yani ben de ilk defa gördüm. Ve şaşkınım. Granny'nin piyano çaldığını bilmiyordum. Tekne, şey tekne diyorum ya. Şuradan kaçalım arkadaşlar. Ama var ya, kaçışımız efsane oldu ha. Granny ile tam bir şey oyunu oynadık. Akıl oyunları arkadaşlar. Granny bizim aklımıza yetişemedi. Sonra şurayı açacağım. Come Granny come, buradayım. Korkmuyorum senden. Nemrut suratlı oyuncak. O, o, o. Ne, neydi lan? Karakter. Nemrut suratlı karakter. Bak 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 şuna bak. Adamlar var ya sırf korkalım diye. Oyun kaç ulan, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç, şuradan kaçalım. Ben beklemiyordum onu oradan ha. There you are. Ağzıma bir çakardı. Hala geliyor. Hala geliyor. Hiç korkusu yok. Arkadaşlar Grandpa, ah, Grandpa orada. Ben şuraya bir gireyim. Tamamdır. Kapının kolunu buldum. Kapının kolu benim hiçbir işe yaramayacak. Grandpa şu an sapık gibi beni takip ediyor. Hadi be. Silah olur beni. Hatta ben o silahı alayım ya direkt. Çünkü bu Granny ile yani göğüs göğüs çarpıyorum, silah ihtiyacım. Kaç kaç. Açamadım. Açamadım. Üç defa bastım. Açamadım. Grandpa mıydı lan o? Grandpa. Grandpa'yı ben yukarıda gördüm. Gel buraya. Gel buraya. Ölümden geçmeyeceksin Granny. Anladın mı? Sen de öl. Gelsin gelsin, korkan kim bro? Gelsin bro. Gelme lan. Mermi, mermi varken gel, yokken gelme. Abi ben seni beklemiyordum böyle ya. Çok delikanlı birine benziyorsun arkadaşım.
Bekle bekle. Gel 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 gel. Gel gel gel. <laughs> Dur şunu alayım da ben. Yani bu işimize bayağı yarayacak ya. Ay, iyi kurtardık arkadaşlar. Bu arada kapıyı açık unutmuş ya. Dur. Tamam arkadaşlar, görev yerine geldi. Yani o anahtarı boşuna almadım demeyeceğim. İyi ki de aldım. Şimdi. Şimdi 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 at şunu. Bakalım. Ne, nerede bu? Ha burada. Şuradan direkt yani direkt gidelim ya. Hızlı olsun oyun. Teknenin şeyini bulduk. Anahtarını bulduk. Direksiyonu lazım arkadaşlar. Direksiyonu da bulduk. Buradan acaba silah buradan mı dedim ya. At. Ama oyun bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. El bombamız var. Güzel. Bakalım buradan bir de işimize yaramayacak bir şey verdi. El bombasıyla gezmek istiyorum biraz ya. Çok temel rolezeyim. Şimdi Granny'yi de patlatırım, kendimi de patlatırım yahu. Merak ettim. Şu patlar mı ya? La. Ben bilseydim Granny atardım onu ya. Bu işime yaramaz ki benim. At gitsin. Bu arada fazla bir item bulamadım ya. Ben nereye bakmadım? Çok korkutucu bu arada Granny ya. Abi oraya baktık, oraya baktık. Abi bulamadım fazla bir şey. Ne yapacağım ben? Ha dur şuraya bakmadım. Oraya da bakmışım. Oraya bak, oraya bak. Her tarafa baktık. Ben gene bir bombası alayım da kendime. Yani en azından korumasız gezmem demedim. Konuşamadım. En azından korumasız gezmiyorum demem. Gel. Vay canına. Çok hızlıyım be. Gel gel. Ben sana I C U'yu göstereceğim, gel. Gelsin gelsin gel. Sıkıntı yok. Dede. Aslında dedeciğim önüme çekil, gözünün yağını yiyor. Şimdi.
Ama ben buraya galiba bakmadım gibi. Bakmış da olabilirim şimdi. Bakmamışım buraya ben. Keşke buraya önce baksaydım ya. Silah buradaymış ya. Burada var, bu var. Bayağı iyi devam ediyoruz. Benzini bulduk bu arada. Benzinin yanına gideyim bir de ben. Benzin diyorum. Teknenin e, kaç parçası kaldı? At şunu. E, zaten kolay ya. Şunu da atayım şuraya. Sonra ben bunu bulamayacağımı biliyorum yani. Unutacağımı biliyorum. At şunu da. El bombasıyla gezmek istiyorum. Şimdi artık silahla gezmek istiyorum. Ha dur o. Hmm. Çünkü bir dakika dolu da ondan kaynaklı temkin davranmam lazım. Nerede bu şey? Hadi bakalım. Aşağıda son bir yer kaldı. Oraya. Granny helal olsun yani güzel kardeşim benim. Çok güzel dövüyorsun insanları. Abi nasıl saklanmış oraya? Kapının ardında duruyormuş be. Boş yere gitti. Boş yere gitti. Her şey boş yere bitti. Bitti. Ne güzel ya. Hızlı gidiyorduk ya. Şimdi, dur bakayım ne kaldı. Benzin okey. Anahtar okey. Buji okey. Tekne kolu yok. Hatta ben şunları önce yapayım da bir kafam rahatlasın benim ya. Bunu katması böyle çok uzun sürüyor. Nay nay nay. Dolsun bakalım. Bir full olsa da kurtulsak be. Hop iyisin. Bunu ben bırakamam niye? Ses yapıyor çünkü. Ses yapmasın diye peşimden getiriyorum mecburen. İşte bak bu. Ben yukarı gideyim, orada silah vardı diye hatırlıyorum. Ya silah boş ver de şu şeyi halledelim ya. Silah boş ver. Bırakmıyorlar beni. Beni çok seviyorlar. Beni çok seviyorlar. Beni bırakmazlar bunlar. Niye? Bunlar var ya beni sevgisiyle öldürecekler. Bu benim işime yarar mı ki? Ha, yaramaz oğlum bu benim işime. O da gelsin. İkisi de gelsin. Arkama bakmak istemiyorum çünkü strese girerim. O yüzden bakmıyorum yani arkama. Yani aklınızda bulunsun. Niye bakmıyorsun diye demeyin. Baktım az. Aa, Granny nerede?
Gel. Yani grandpa'cım yapma böyle şeyler. Kuzum benim. Arkadaşlar en büyük yukarı çıkayım ya. En, en güzel en, en güzel yukarı çıkmak. Yukarıda mermi vardı değil mi? Yukarıda merminin olması gerek. Tamam. La? Tamam. Artık bu işe yaramaz. Keski de vardı bu arada. Şimdi bakalım. Direksiyon kolu yok. Direksiyonun kolunu bulamadım. Ondan sonra kapının anahtarı yok. O yok, bu yok. Ne yapacak bilmiyorum. Keşke, keşke bu arada işime yarayacak yukarıda ya. Belki yukarıdan bir kapı şey çıkar, aşağı anahtarı çıkar. Bunu var tek tek kolu sandım ya. Neden Granny'yi bekliyorum ki? Bekliyorum sürekli Granny gelecek peşimde. Granny, Granny, Granny'dir yani. Granny affetmez. Granny yakalanan öldürür. Elindeki sopayla kafamı pat patlatır. Bak bak şu gelişe bak. Aman yiğidim, sakin yürü. Azrail'i korkutacağım. Belki buradan bir şey çıkar ya bak. Yaramaz bize. Tekneyle kaçacağız ya. Botla pardon. Şimdi bir yukarı çıkalım. Belki oradan anahtar verir. O zaman sadece bir buji de vardı. Tamam, o zaman sadece bir tane şey kalıyor. Teknenin kolu. Hadi bakalım, iyi bir şey ver bana. Ya yapma bunu bana ya. Bu kim böyle ya? Ne verdi bakayım bana? Tamam, gidiyor gidiyor. Şunu ben bir alayım da. Hadi gidelim. Galiba resim tamamlayacak gibi gözüküyorum. Şimdi ya teknenin kolu şurada da oluyordu genelde de şu anlık yok. Granny bir konuşmama izin ver be. Kozunun yağını yem Granny. Konuşmama izin ver. Şimdi yapma. Uyar. O... Öldüm ben. Öldüm ben. Aklıma gelmedi. Granny oradaydı ya. Tamamdır arkadaşlar. Gün üçteyiz. Rahatız. Bir tek teknenin kolu kaldı. Pardon, direksiyonu kaldı. Direksiyonu hallettiğimiz zaman tekneyle kaçış tamam olacak arkadaşlar. Görevimiz başarılı. on numara beş yıldız olacak. Bakın. Lan buji var burada, dur. Ben buji unuturum burada ya. Ben buji takıp geleyim mi? Göremem muhtemelen. Anahtarı bulduk. Anahtar tamam. Boş ver onu. Yukarı gidelim. Burada teknenin kolu var mıdır yahu? Burada teknenin kolu yok.
Hah burada. Ya ben de bir düş, beni düşünce aklına. Konuşturma tamam mı? Konuşturma Granny'ciğim. Arkadaşlar bu arada bunu yaparsak yani bunu açarsak da bunu atmayacağız. Çünkü sese gelecek Granny. Bizi takip etti bayağı. Tamam son bir direksiyonun kolu kaldı. Hemen botun direksiyon... Tövbe estağfurullah. Buraya kadar sese geliyor. Susalım biraz arkadaşlar. Muhtemelen konuşana kadar duralım. Biraz bekleyeceğiz burada ya. Bekleyeceğiz biraz. Az bir şey bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Granny çoktan gitmiştir. Biz de ardından gidelim ve oyunun keyfine varalım. Arkadaşlar hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Ne? Ana. Abi bizim o direksiyonun kolunu bulmamız lazım. Yoksa dede bizi konuşturma tamam mı güzel kardeşim benim? Konuşturma. Biz yani konuşmaya hakkımız yok mu? Biz de konuşacağız. Aa! Tamam sen konuş. Dokunma bana. Cani katil. Gir ula. Abi refleksi gördün mü? Refleks derler buna, refleks. İki yerde beni sıkıştırdılar. Bu karı çok yavaş geldi ha. Bu karı beni bitirecekti bu karı. Bu adamla beraber bak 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 ata ata gidiyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi reflex is coming. Orada var ya o R'yi iyi ki gördüm ha. Yoksa unuttuydum o yatağı bende. Kapat kapıyı. Ha, direksiyon kolu burada olabilir mi brother? Yukarı. Resimleri bulacağız ya. Aklına nereden geldi ona? Seni el bombası yaptıracağım Granny. Aklımda müthiş planlar var. El bombası nerede o el bombası? Gel buraya. Sen de öl, ben de öleyim. O da ölmüştür herhalde diye umut ediyorum. <laughs> Yapamadım. Yapamadım. So, dördüncü gündeyiz. O direksiyon kolu bulmazsa arkadaşlar bittik. Bakalım o direksiyon kolunu bulacağız illaki. Ya ben bu arada o şok tabancası nereye attığımı unuttum ha. Şok tabancası nerede bilmiyorum şu an. O direksiyon kolu nerede o? Neredesin direksiyon kolu? Direksiyon kolu.
Öteki taraftan gelecek muhtemelen. Abi ben... Al. Bir de müzik keyfi var arkadaş yani. Ciddi bir ortamdayız ya. Yapmam böyle şeyleri ya. Kaçıyorum burada. Görmüyorsunuz değil mi? Yani benim ne tür zorlukla çektiğimi görmek istemiyorsunuz. Hadi hadi hadi. hadi. Ha. Kapının kolu burada. İstemiyorum kapının kolunu. Aç şunu. Allah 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 geliyor. Çok korkuyorum Granny yapma. Granny yapma. Yapma Granny. Silahı nereye koyduğumu unuttum Granny. Granny silahı nereye koyduğumu unuttum bu arada gerçekten ya. İnsan böyle bir şey nasıl unutabilir? Yani kurtuluş anahtarımı nereye koyduğumu unuttum. Neyse. Halledeceğiz ya. Daha iki günümüz var. Beşinci gün çok zorlanacağım ben zaten biliyorum yani. Ulan silahımı ne yaptınız silahı? Vallahi siz silahı bir yere zorladınız da o silahı bir bulursam var ya yandınız siz. Güzel kardeşlerim, arkadaşlarım, yoldaşlarım. Şu an Granny'den kaçma challenge yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Ama silah, aha buldum. Tam da silah var ya. Gelin buraya. Gel gel gel. Challenge zamanı, gelin beyler. Şurada ben yukarı yapayım en iyisi. Abi direksiyon kolunu bulamadım bu arada ya. Harikasınız. Tabii ki içeri girmeyeceğim arkadaşlar. Orada silah var. Kuzu gibi yatıyor. Granny'yi vurmadan gider miyim ben? Gel buraya Granny. Al dostum. Oy nasıl düştü? Ne oldu lan? <laughs> Granny'ye ne oldu öyle brother? Devam ki, huzur ki, silah ki, kurtarıyoruz ki, iyi ki. Devam ediyoruz. İşte gidiyorum bir şey demeden. Granny'ciğim görüyorsun değil mi? Çünkü sen bir şey demeye hak edilmiyorsun. Şimdi arkadaşlar son bir resmimiz kaldı. Onu da bulduğumuzdan rahatız.
Şu an son resim Granny. Hmm. Hmm. Yukarıda silah vardı zaten. Umarım direksiyonu kol, aman, botun kolu konuşmadım. Botun kolunu bulurum da arkadaşlar oyunu bitirebilirim rahat bir şekilde ya. Açıldı. Silahı da alayım. Hadi çık. Abi dalga geçiyorlar benimle ya. Bu ne ya? Baksana hepsi. Tamam bir daha. Dur hatta mermiyi de doldurayım da dur az daha alayım. Aşağıdaki Granny vuracağım ya. Tamam hadi burada ol. Abi nerede bu? Aha buldum orada. Tamamız arkadaşlar. Bu arada burası neresi ya? Ben buraya düştüm. Ana. Mutfakta indim ya la. O şeyi ben nerede buldum ya? Bir onu bulmam lazım bu arada. Dede. Dur dede ya. Granny geliyor bu arada. Gelsin ya. Granny tek başına bizi yakalayamaz da dedeyle sağlam yakalıyorlar. Bu arada dedeyi uzaktan vuramadım ya. O şeyi nereden bulabilirim ben? Şurada falan var mıydı? Hı, burada. Devam ediyoruz. Tamam, hadi gidelim artık. Evet arkadaşlar, tekneyle kaçış tamamlanmıştır. İyiydi, hoştu, güzeldi. Harika, on numara beş yıldız bir kaçış olacak arkadaşlar. Yani görevimizi yerine getirdik arkadaşlar. Tekneyle kaçmayı da kabul ettik. Yani en kolayı bana göre kapıyla kaçmak arkadaşlar. Çünkü kapı rahat oluyor ya, kafan ağrımıyor. En güzeli. Tüm parçaları buluyorsun, aşağıda bitirip bitirip gidiyorsun. Zor oluyor böyle ya. Şimdi bence kaçalım. Artık yorulduk. Yordu yani oyun. Ama arkadaşlar haftada yirmi bir video çıkartan adamım. Yani shortslar saymıyorum shortsları. yirmi bir uzun video gerçekten büyük bir emek istiyor arkadaşlar. Ve ayrıyetten benim yani daha fazla kanal yapma fikrim var. Gerçekten bayağı zorlanacağım bu yolda. Umarım yani başarılı olurum ya. Yani nasıl olsa yani yapacağım belli. Yapacağım zaten. Olmasa da yapacağım yani. Maksat benim için de bir uğraş alanı oldu. Yani iş, yani insan kafası rahatlıyor arkadaşlar. Yani bir şeyle uğraşınca. Evet arkadaşlar, kaçmış bulunmaktayız. Güzeldi, hoştu, harikaydı.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Granny Chapter iki'da botla kaçtık arkadaşlar. Güzel bir oyundu. Ben sevdim. Bakalım arkadaşlar, Granny Chapter iki'nin sonuna geldik. Böyle videolara gelmişseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve unutmayın. İzlediğiniz için hepinize iyi günler. Bay bay. Güzeldi. Görüşürüz.